Allah'ım kalbimizi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Allah'ım kendimizi daima sana muhtaç olduğumuzu hissetmekle bizi zengin eyle. Senin rahmetine ihtiyaç duymamakla bizi fakir düşürme. Biz kendi güç ve kuvvetimizden vazgeçip senin güç ve kuvvetine sığındık. Sen de bizi sana tevekkül edenlerden eyle Allah'ım. Bizi nefsimize terk etme Allah'ım. Bizi hıfzınla koru Allah'ım. Bize erkek ve kadın bütün müminlere rahmet et. Ya Rabbi evlatlarımızı koru. Yollarını ve bahtlarını açık eyle. Hep iyilerle karşılaştır. İyilerle dost eyle. Onları iyilere dost eyle. Ya Rabbi kulun, peygamberin, yüce katından seçtiğin sevgilin Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, bütün al ve ashabına, kardeşleri olan Nebi ve Resullere, mukarreb meleklerine ve salih kullarına selat ve selam eyle. Amin.